Merhabalar efendim. Mütevazı Lezzetler Mutfağı'ndan selamların en güzeli üzerinize olsun. Bu bölümümüzde geleneksel bir çörek tarifimiz var. Çatalın tarifini paylaşacağız ama isterseniz önce gerekli malzemelere bir göz atalım. Bir su bardağı yoğurt, bir büyük çay bardağı ayçiçek yağı, bir çorba kaşığı margarin, bir adet yumurta ve bir adet yumurta beyazı, bir tatlı kaşığı mahlep, bir paket kabartma tozu, yeteri kadar tuz ve alabildiği kadar un. Üzeri için bir adet yumurta sarısı ve bir çorba kaşığı çörek otu. Çatal için gerekli malzemeleri öğrendiğimize göre hamurunu yoğurarak işlemlerimize başlayabiliriz. Öncelikle bir adet yumurtanın beyazını alıyoruz. Sarısını üzerinde kullanmak üzere ayırıyoruz. Bütün yumurtamızı kırıyoruz. Yoğurdumuzu ekliyoruz. Bir büyük çay bardağı sıvı yağımızı ve bir dolu çorba kaşığı margarinimizi katıyoruz. Yumuşak margarin farkındaysanız. Ve çatalla şöyle kısa süre karıştırıyoruz. Şimdi artık tuzumuzu atalım. Bir miktar un bıraktıktan sonra üzerine kabartma tozunu ve çatalı çatal yapan en önemli malzememiz mahlebi katalım. Çok kısa süre daha karıştıralım. Artık elimizle yoğurmaya başlayacağız. Un ilave ederek yoğuruyoruz. Elimize yapışmayacak, çok sert olmayacak bir hamur olana kadar un ilave ederek yoğuracağız efendim. Kıvamımız bu. Çok sert değil, çok da yumuşak değil. Şimdi şöyle biraz un serpelim. Hamurumuzu alalım. Şöyle koyalım. Üzerine de kendi kabını kapatalım ve yirmi dakika bekletelim. Şimdi artık bekleme süremiz dolduğuna göre biz çatalımızı şekillendirmeye başlayalım. Açalım.
Gayet güzel. Şimdi hamurumuzdan şöyle küçük ceviz kadar iki parça alıyoruz. İki parçadan oluşuyor. Bunları on santim uzunluğunda çubuk yapacağız. Evet efendim, gayet kolay, geleneksel bir tarif. Şimdi iki ucundan ikisini birleştiriyoruz ve yağlı kağıt serdiğimiz tepsimize yerleştiriyoruz. Aynen devam. Çatalımızı da hazırladık. Gördüğünüz gibi hamurumuz tam yetti. Şöyle gösterelim. Şimdi üzerlerine öncelikle yumurta sarısını sürerek tamamlamaya çalışıyoruz. Yumurtadan sonra çörek otlarımızı şu şekilde yerleştiriyoruz. Bu arada fırınımızı da yüz seksen beş derecede beş dakika ısıttık. Şimdi artık fırına verelim. Çatalımız fırından çıktı. yüz seksen beş derece ısıda yirmi yirmi beş dakika pişti. Artık bunu siz ayarlarsınız. Şimdi servis zamanı. Gayet kolay, şık, geleneksel bir çörek. Afiyetle yemek üzere. Mütevazı Lezzetler Mutfağı'nda bu bölümde Mütevazı Lezzetler Türk ve Dünya Mutfağı kitabımızda da yer alan çatalın tarifini paylaştık. En kısa sürede denemenizi ve bizi hatırlamanızı rica ederim efendim. Hoşça kalın.